Boşanmak istiyorum. Boşanmak istiyorum.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Alev Hanım'ı seviyorum. Alev Hanım'ı seviyorum.
Yaktın yıktın yemin ederim Alev ya.
Babam böyle bir şeyi nasıl yapabilir? Alev Hanım'ı seviyormuş. Alev Hanım'ı seviyormuş. Sevgilisi batsın. Kız ne anlarsın sen? Anne. Anne. Kapat kapıyı Nilay.
Ömer, durum çok kötü. Kızım o evde, o insanlarla.
Madem gönlün kaydı, hevesini alsaydın.
Ama benim suçum yok ki.
Bütün suç senin. Seni tanıdığım güne lanet olsun. Eğer o kızla evlenirsen sana sütümü helal etmem.
Aşk için yaptım. Pişman da değilim.
Ne aşkı ya?
Ben evlenmiyorum, o da boşanıyor.
Bu arada arkada bıraktıklarınızın nasıl olduğunu hiç düşünmüyorum aslında.
Burada Alev kadar babanız da hatalı. Tabii sizin için kadınları suçlamak daha kolay.
Affet beni. Zamanı geldi Ömer. Hocam. Yalnız durum çok riskli. Ne yazık ki kurtulma şansı çok düşük.
Hemen ameliyata alabilmeleri için senin imza atman gerekiyor. Ölebilme ihtimalini değil, yaşayabilme ihtimalini atacaksın.
Bir yola girdim. Artık inceldiği yerden kopacak.